Suriye'yi gösterdi arkadaşlarımız bayramlaşma ile ilgili. Hakikaten hüzünlendik. Teşekkür ediyoruz arkadaşlarıma. Halep'te yaşayan Muhammed Ali El Sabah akrabalarını ziyaret etmekten çok mutlu olduğunu belirterek zamanın 48 saatten daha fazla olmasını istiyoruz. En az 10 güne veya 2 haftaya uzatılmalı. Madem ki iki devlet bayramlaşma için anlaşmış, o zaman bu zamanın daha uygun hale getirilmesi gerekiyor. Yakınlarımıza doyamadık diyor. Şimdi efendim Haluk Dursun var, doçent, öğretim üyesi dostumuz. Elan Marmara Üniversitesi'nde tarih doçenti. Suriye'de bulunduğu dönemde bir vesileyle bulunmuşlar. Bir hatırasını anlatıyor. Müsaadenizle kendi kaleminden Pasaportlu Ümmet başlığıyla yazdığı bir makale. Pasaportlu Ümmet yazının başlığı. Diyor ki, Şam'da bulunduğum yıllarda şehir trafiğini düzenlemek üzere alınan bir dizi kararla yaya geçitlerinden geçmeyenlere büyük para cezaları uygulanmaya başlanmıştı. Ve bu konuda gösterilen büyük hassasiyet çok insanın canını yakar olmuştu. Artık o günlerde herkes birbirini dikkatli olmaya veya yaya geçidi dışında başka yerden geçmeme konusunda uyarıyorlardı. Bu sırada görüştüğümüz bir Fransız dostum cezanın sadece Suriye vatandaşları için geçerli olduğunu, pasaport gösterildiği takdirde yabancılara ceza uygulanmadığını söyledi. Ben de bu duruma çok sevinerek cebime koyduğum pasaportun rahatlığı içinde yaya geçidi olup olmadığına bakmayarak en kestirme yoldan karşıdan karşıya geçiyordum.
Gündelik hayatımı daha rahatça sürdürmeye başladım. Nihayet bir gün yine yasak olan yerden geçerken trafik polisine yakalandım. Daha önce almış olduğum istihbarata dayanarak yabancı olduğumu belirtip polise gayet rahat bir şekilde pasaportumu gösterdim. Suriye trafik polisi pasaportumun ay yıldızına baktı ve hayır olmaz dedi ve pasaportumu geri verdi. Ben şaşkınlık ve telaşla yabancılara cezanın uygulanmadığını, benim de yabancı olduğumu ve pasaportum bunu ispat ettiğini söyleyince hayatım boyunca unutamadığım bir tarih dersi yahut tarihi bir ders verdi bana. Neydi o ders? Onu açıklıyor. Polisin ifadesi. Evet, yabancılara ceza vermiyoruz. Amerikalılara, Ruslara, İngilizlere, Fransızlara dokunmuyoruz. Fakat pasaportunuza baktım, siz yabancı değilsiniz. Nasıl? Türksünüz ve bizdensiniz. Biz hepimiz Osmanlı değil miyiz? Karşılığını verdi. Ben kekeleyerek evet muhakkak ki müminler kardeştir diyebildim. Ve polis devam etti. Size sorarım. Neden bir Türk hacca gidebilmek için bizden, Ürdün'den, Suudi Arabistan'dan vize almak, pasaport göstermek zorunda kalsın? Müslümanın Müslümandan pasaport sorması, vize istemesi caiz midir? Ben peygamberimin kutsal emanetlerini görmek için Topkapı Sarayı'na gitmek istersem benden pasaport ve vize isteyeceksiniz. Bu size yakışıyor mu? Şeklinde konuştu. Allahu alem sanki tarih bizden hesap soruyordu. O hadiseyi, o trafik polisini, o sözleri hiç unutamıyorum. Ve sonuçta şu kanaate vardım. Suriye biziz. Biz Suriye'yiz. Rejimler, siyasi idareler geçici ayrılıklardır. Önemli olan tarihin, coğrafyanın, ümmetin birliğidir. Son sözü de peygamberimizden hatırıma getirdim. Va ümmeti, va ümmeti. Ah ümmetim, ah ümmetim diye bitiriyor Haluk Dursun. Ona da buradan bu duygulu yazısından dolayı selamlarımızı gönderiyoruz. Şimdi hocam burada bir ümmet kelimesinde bir anlaşmazlık oluyor. Bazen sizin de dikkatinizi çekmiştir. Yafta olarak kullanılıyor. Gazetelerde ümmetçi gibi. Halbuki ümmet genel olarak bir dine mensup olan değil mi efendim?
Evet.
Ümmeti Muhammed.
Evet.
Muhammed ümmeti. Bir başka peygambere mensup olanlara verilen genel isim.
Evet.
Ümmetçi. Nasıl değerlendiriyorsun bu tip galiz ifadeleri?
Aslında kavramlar üzerinden savaş yapıldığı için kavramlar konuşmaya ve anlaşmaya yarayan birer enstrüman olarak konulduğu halde, kelimelerin işlevi bu olduğu halde biz konuşmaya, anlaşmaya, halleşmeye, dilleşmeye elverişli olsun diye konulan kavramları kavgalaşmaya, didişmeye, savaşmaya bir araç, bir lojistik destek olarak kullanmışız. Maalesef bu memlekette semantik savaşın kör kurşunları olarak kullanılıyor kavramlar. İşte bu güzel kavramda, ümmet gibi harika bir kavramda o semantik savaşta kör kurşun olarak kullanılan kavramlarımızdan, güzel kavramlarımızdan biri kirletiliyor tabiri caizse. Kirli dillere değince kavram kirletiliyor. Oysa apak bir kavram bu. Ümmet, milletle aslında bir bakıma anlamdaş sayabiliriz. Millet de bir dine inananlar bütünüdür aslında. Şu milliyetçi kelimesi bizde yanlış kullanılıyor. Çünkü millet kelimesi Kur'ani bir kelimedir. Ve Kur'an asabiyetin hiçbir türüne geçit vermez. Millete İbrahim'e Hanife. İbrahim'in Hanif milletinden söz eder Kur'an. İbrahim'in Hanif milleti ne demek yani? Irkla ilgili bir çağrışım olabilir mi? Millet kelimesi İslam'dan izinsiz bir biçimde apartılmış, belki de çalınmış bir kavram. Aslında işte ümmetle hemen hemen birbirinin anlam alanını çağrıştıran bir kavramdır. Ümmet de ümmeti Muhammed diyoruz, ümmeti Musa diyoruz, ümmeti İsa diyoruz. Bir peygambere iman etmiş, daha doğrusu bir peygamberin getirdiği mesajın peşine düşen insanlar topluluğu. Kuşlar bile bir ümmettir der Efendimiz. Aslında bir amaca doğru yürüyen gönül birliği, hedef birliği, gaye birliği etmiş insanlar topluluğuna ümmet denir. Tabii keşke ümmet olsaydık. Ümmet üm kelimesinden türetilir. Yani yaygın görüş budur, başka şaz görüş <coughs> olmakla birlikte. Üm anne demektir. Yani ümmet ne demek? Ümmet anne toplumdur. Ve Kur'an inne hâzihi ummetukum ummet vahide.
Ümmeten.
Sizin ümmetiniz bir tek ümmettir der. Yani ve ana rabbukum fa'budû. Ben de sizin bir tek Rabbinizim parantez. Yani ben nasıl sizin bir tek al Rabbinizsem, ümmet de sizin tek ümmetinizdir. Tabir caizse bir olan ümmetin birliği sosyal tevhid, ümmeti bölmek, parçalamak da sosyal şirktir aslında. Onun için bu sınırlar bir yerde sosyal bir şirke dönüştürülüyor. İşte bu manada sınırlara eğer sözü getirecek olursak, Öncelikle ve evleviyetle sınırların yüreğimizden uzak tutulmasına çalışmak lazım. Zihinde parçalanmadan toprakta parçalanmaz. Bakın, bırakın onu. İnsanımız sınır konusunda o kadar yanlış yönlendiriliyor ki sınırları koruma konusunda o kadar yanlış motive ediliyor ki bakınız, tarlasının sınırı, bağının sınırı, bahçesinin sınırı. Bu sınır konusundaki tasavvur yamulunca aslında orada durmuyor. Memleketin sınırında durmuyor. Tarlanın, bağın, bahçenin sınırına geliyor bu sefer. Öteden beri aba, ecdat o tarlayı o işlemiştir, o tarlayı o işlemiştir ve arasından da yol geçer hatta. Her ikisi de bunu bir sadaka olarak görür. Bizim medeniyetimizin yetiştirdiği akıl, insanlar böyle görür. Fakat öyle bir noktaya getiriyorsunuz ki artık milimetrik sınırlar söz konusu olmaya başlıyor. Sınır taşı diye koyduğunuz taş birazcık oynarsa komşuyu sopalık etmekten tutun da öldürmeye kadar sınır kavgaları başlıyor. Mera kavgalarında kaç köyde kan döküldü düşünür müsünüz? Hatırlar mısınız? Yani bu aslında sınırlar meselesi sadece ülke sınırlarıyla sınırlı değil. Oradan da içeri giriyor. İnsan sınıra takmaya görsün. İnsan içindeki şeyi bölmeye görsün. Oysa ki içindeki harita geniş olsaydı insanın, büyük olsaydı, yüreğindeki harita en azından orayı bütün tutsaydı, o zaman işte Sezai Karakoç'un dediği gibi biri der ki Suriye, Türkiye komşuluğundan söz edilirken ama onlar Halep üzerinde iddia ediyorlar, mülkiyet iddiasında bulunuyorlar. Halep onların der. Ama nasıl olur efendim? Nasıl olur? Hatta İstanbul'da onların der. Tıpkı Şam'ın bizim olduğu gibi. Budur. Yani o benimdir, ben oyumdur. Peki elin delisi biz miyiz diye sordum orada. Elin delisi biz miyiz? Bakın bu sınırları koyan mantık kendisine reva görmediği şeyi bana reva görüyor. Aslında işin o tarafına doğru geçtiğimizde sadece sınırları görmüyoruz, yok edişi de görüyoruz.
Yani ötekini yok etme, onu yaşatmama. Eğer yok edemeyecekse bölme, yok edemeyecekse parçalama. Endülüs'e bakalım. 800 yıl Endülüs'te İslam sancağı dalgalandı. 800 yıllık İslam sancağının gölgesi altındaki Hristiyan varlığı yok edilmedi. Hristiyan varlığı yok edilebilirdi. Edilmedi. Fakat Endülüs'ten sonraki 100 yıllık Hristiyan döneminde Müslümandan eser kalmadı. Yani biz 800 yıl oradaki Endülüs'teki Hristiyan varlığını koruduk ama onlar 100 yıl Müslüman varlığını korumadı.
Had ve hududumuz vardı değil mi hocam? Onun için.
Eyvallah. Mesele bu zaten. Biz haddimizi bildik. Bilmek zorundaydık çünkü Allah sınır koydu. Haddimizi bildiğimiz için çizdiğimiz sınırlarda adalet sınırları oldu. Zulüm sınırları değil. Ama haddini bilmeyenler sınır çizmeye kalktığında, hudut çizmeye kalktığında, haddini bilmeyenlerin çizdiği hudutta zulmün göstergesi oldu.
Üstelik efendim.